Kenan, dışarıdan mükemmel görünen hayatını koruyabilmek için, yasak ilişkisini gizlemeye devam etmek zorundadır. Ancak Handan'ın içine düşen şüphe, giderek büyümektedir. Kenan'ın cebinde bulduğu bileklik, onun için sadece bir aksesuar değil, ihanetinin kanıtıdır. Handan artık susmaya niyeti olmayan bir kadına dönüşmeye başlar. Özlem'in yönlendirmesiyle Handan, Kenan'ın gittiği yerleri, görüştüğü insanları araştırmaya başlar. Kenan ise farkında olmadan, en büyük savaşını kendi eşiyle vermek üzeredir. Öte yandan, yasak aşkının da gittikçe daha riskli hale geldiğinin farkındadır. Ancak o bir kraldır ve her zaman oyunu kazanacağını düşünmektedir. Bu sırada Fadi, çalışmaya başladığı mekanda Kenan'ı daha yakından tanıma fırsatı bulur. Onun gücü, özgüveni ve çevresindeki insanlara hükmediş biçimi, Fadi'yi daha da etkiler. Fakirlikten gelen Fadi için Kenan, sahip olmak istediği her şeyin vücut bulmuş halidir. Ancak bilmediği bir şey vardır, her kral, bir gün kaybeder. Kenan, Handan'ın sessizliğini koruyacağını düşünse de büyük bir hata yapmaktadır. Handan, öğrendiği her bilgiyle onun karşısında güçlenmekte, en büyük darbeyi vurmak için zaman kollamaktadır. Öte yandan, Kenan'ın yasak ilişkisi de giderek daha tehlikeli bir hal alır. Artık sadece Handan'ın değil, başkalarının da şüpheli bakışları onun üzerinde olacaktır.